Yine her zamanki gibi geç yatıp yataktan kalkmaya zorlandığım bir güne başlamıştım. Yatakta hayatı sorgularken annemin bağırışları ve sert adımlarla odama gelişini duyunca kalktım, hazırlandım, otobüse bindim. Giderken de ara ara uyukluyordum. Neyse okula vardık. Bizim arkadaşlar dedi gelin ders başlayana kadar pastanede oturalım, kahvaltı yapalım. Tamam dedik, gittik pastaneye oturduk. Ama lan oturduğumuz yer o kadar rahattı ki. İçerisi de sıcacık, mayıştık haliyle. Herkes daha önündeki böreği poğaçayı yiyemeden uyuyakaldı. Ben de dahil. Uyuyakaldığımızı nasıl fark ettik peki? Bu pastane sahibi bizim uyuduğumuzu görünce fotoğrafımızı çekiyor. Sonrasında da müdüre atıyor. Çünkü müdür kardeşi. İki adımlık yer zaten. Adam geldi bize kalkın lan diye bağırdı. Neye uğradığımızı şaşırdık. O esnada ders çoktan başlamış, yoklamalar falan alınmış. Hey hey. Bizse mışıl mışıl uyuyorduk. Rahatlığa baksana. Hayır, üstüne devamsızlık sıkıntımız da var yani. Yumurta kapıya dayanmış. Neyse işte müdür bizi kaldırdı, birden azarlamaya başladı. Yarım gün yok yazıldınız zaten. Üstüne de velinizi arayayım da görün dedi. Biz başladık yalvarmaya çünkü hepimizin annesi babası devamsızlıklarımızı sildirmek için en az bir kere gelmiş. Ve bilirsiniz anneler babalar okula gel git yapmayı sevmez. Müdür de biz yalvarırken bir teklifte bulundu. Dedi ailenizi aramamı istemiyorsanız bana bir iyilik yapacaksınız. Eğer yaparsanız size kıyak geçip yok yazmayacağım dedi. Yapalım hocam nedir dedik. Abisine baktı şöyle, yapılacak iş var mı dedi. Birkaç koli taşınacak. Bir de yerler paspaslanacak dedi. Müdür de işiniz hazır, hadi bitirince yanıma gelirsiniz dedi. Ulan ceza almayalım diye bir saat iş gördük. Birkaç koli dediği de onlarca koli çıktı, pert olduk. Sonrasında da iş bitti. Gittik okula, müdür bizi yarım gün izinli yazdı. Teşekkür etti, gönderdi. İşin komik tarafı ise şu. Son derse girmeden önce arkadaşlarla bahçede sohbet ediyorduk. Bilirsiniz bazen öğrenciler, öğretmenler zili çalar, öyle girer içeri. Ben bu davranışı sık sık yapmasam da o gün yapasım tutmuştu. Sınıfa doğru ilerledik. Koridorun başında öğretmeni gördük. Koşa koşa öğretmenden biraz sonra girdik. Tam sıramıza geçecekken arkamızdan bağırdı. Tahtaya geçin dedi. Neden öğretmenden sonra giriyorsunuz diye tüm sınıfın önünde bayağı bir kızdı. Sonra numaralarımızı isteyip yok yazdı.